Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla hikaye için takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Keyifli dinlemeler. Adım Feride. 10 yıllık bir evliliğim, 2 tane çocuğum vardı. Eşim Galip uzaktan bir akrabamdı. Annemin isteğiyle evlenmiştim. Ne eşim ne ben birbirimize aşık değildik. Sevgi değil, sadece saygı vardı aramızda. Hiç kavga dövüş yapmazdık. Eşim çok kibar, sessiz sakin bir adamdı. Ne dersem yapardı. Gerçi eşimden isteklerim ev ya da çocuklarım için olurdu hep. Çok sıradan bir hayatımız vardı. Her şey olması gerektiği için yaşanıyordu. Neyse, bir akşam mahalledeki bir komşunun kızının kına gecesi vardı. 8 yaşındaki kızım da anne makyaj yap diye tutturdu. Benim de hiç makyaj malzemem yoktu, kullanmazdım. Ama amcamın kızları bizi almaya gelince kızım onlardan makyaj istedi. Onlar önce kendisi için istiyor sandılar. Ama kızım benim için olduğunu söyleyince amcamın kızları da gülerek bana ne kadar istemesem de zorla makyaj yaptı. Ben hiç öyle şeylerle uğraşmazdım. Sonuçta içimde heves yoktu. Çocuklarım ve yaşamam gerektiği için yaşıyordum. Neyse, biz düğüne gittik, gece 11.30'da döndük. İçeri girer girmez evde bir adam vardı. Eşim yoktu ama ben eşimi düşünecek halde değildim. Çünkü evimin salonunda oturan adamı görür görmez kalbim çarpmaya başladı. Sonra adam ayağa kalkıp "Yenge, ben Galip'in arkadaşı Erhan. Galip markete bira almaya indi" dedi. Ben hemen kendime gelip kekeleyerek hoş geldiniz tamam diyebildim. Sonra çocuklarıma hadi banyoya, elinizi ayağınızı yıkayın, sonra da yatağa girin dedim. Çocuklar önce banyoya sonra da yataklarına girerken ben de dalgın ve içimde değişik duygularla onları takip ediyordum. Sonra eşimin geldiğini fark edince kendi odama geçip üstümü çıkarıp makyajımı silip sonra da salona geçecektim. Ama böyle kalmaya karar verdim. Çünkü ev halim çok bakımsızdı. Salona girerken nefes nefese kaldım heyecandan. Eşim beni görür görmez sizi aradım, cevap vermediniz dedi. Telefona bir baktım, gerçekten aramış. Mesaj yazmış evde misafir var diye. Ama düğündeki seslerden duymamışım. Sonra eşime düğündeki sesler yüzünden duymadım dedim. Eşim de olsun dedi. Sonra mutfağa gidip birkaç meyve getirdim. Heyecandan yanaklarım alev alev yanıyordu.
Daha sonra sessizce koltuğa oturdum. Onlar konuşurken TV izliyormuş gibi yapıyordum ama aslında onları dinliyordum. Eşimin getirmiş olduğu biraları içtikçe sarhoş oluyorlardı. Sonra eşim Erhan'la bir ara Muğla'da birlikte çalıştıklarını söyledi. Sonra iş yerinde bir müşterinin kavga çıkardığını ve kendisini bıçaklamak üzereyken Erhan'ın müşterinin elinden bıçağı aldığını ve hayatını kurtardığını, Erhan'ın çok delikanlı olduğunu ve ikisinin yaşadıkları bir sürü anılarını anlattılar. Sonra mutfağa gitme bahanesiyle tekrar geri gelip yerimi değiştirdim. Erhan'ı daha iyi görebilmek için. Eşim her kafasını çevirmesinde sürekli ona bakıyordum. Eşim yine kafasını çevirince bu sefer o da bana baktı ve güldü. Ben ömrümde böyle bir gülüş görmedim. Merhametli, vicdanlı, duyarlı, yakışıklı, mert, delikanlı ve sanki ben seni anladım, sen bana aşık oldun der gibiydi gülüşü. Anlatmak imkansız, tarifsiz bir gülüştü. Ben resmen aşık oldum. Bu gülüş beni öldürüp bitirdi. Kalktım, odama gittim. Aynaya baktım. Yanaklarım kıpkırmızı aşktan alev alev yanıyordu. Ayaklarım tutmuyordu. Kendimi yatağın üstüne attım. Allah'ım bana neler oluyor? 20 yaşında evlendim. Ondan önce çocuktum. Küçük hoşlantılar bile olmamıştı hayatımda. Ama şu an 30 yaşındayım. Şimdi mi olacaktı? 10 yıl evlilik, 2 çocuk. Şimdi mi aşık olacaktım? Olacaktım da niye dünyaları iyisi kocama aşık olmadım ki? Allah'ım bana bunu neden yapıyorsun? Hem çok mutluyum, umutluyum, hem çok kötüyüm. Ne yapacağımı ve ne düşüneceğimi bilmiyorum. Duygularım karma karışıktı. Sonra birden Erhan'ın niye geldiği ve ne zaman gideceği geldi aklıma. Hemen tekrar salona döndüm. Girer girmez yine göz göze geldik. Eşim boş bira şişelerini atmaya mutfağa gitti. Yine o muhteşem gülüşüyle bana bakıp çalışıyor musun Feride dedi. Ben de utangaç bir şekilde hayır dedim. Sanki 17 yaşında titreyen ergen bir ses tonuyla. Daha sonra utana utana ben de ona sordum. Çünkü çok merak ediyordum. Sen çalışıyor musun dedim. O da tatildeyim dedi. Nerede yaşıyorsun dedim. Muğla'da dedi. Bir anda yıkıldım. Yani buradan gidecekti. Belki de yarın gidecekti. Sonra iyi be gitsin, iyi gitsin, iyi. Hem kurtulmuş olurum bu aşk meşk işlerinden diyordum sürekli içimden. Eşim geri gelince Erhan sen yorgunsun, seni tutmayalım daha fazla. Feride sana yatak hazırlasın dedi. Erhan da yok ben sizi rahatsız etmeyeyim bir otele giderim dedi. Eşim Galip bu saatte otel bulamazsın dedi. Ben de evet ne oteli dedim.
Ben salonu sehpanın üstünü toplamaya başladım. Erhan da balkona çıktı. Eşim de galiba tuvalete gitmişti. Balkondan Erhan'ın ılık rüzgarla birlikte kokusu yüzüme vuruyordu. Doya doya içime çekiyordum. Allah'ım, çok aşık olmuştum bir gecede o gülüşüne. Sonra koltuğa çarşaf serdim, yastık ve örtü getirdim. Utanıyordum ama aslında rahattım. Çünkü arsız ve namussuz bir adam değildi, belliydi. İnsana rahatlık ve huzur veren bir hali vardı. Neyse, onu çağırdım, geldi. Bana sana da zahmet verdim Feride dedi. Yok, olur mu öyle şey dedim. Sonra o şefkatli ve huzur veren gülüşüyle yanakların al al olmuş dedi. Ben de bilmesini ister gibi ilk defa bu haldeyim deyiverdim. Bir iki saniye gözlerinin içine baktım ve Allah rahatlık versin, iyi geceler dedim ve odama gittim. Ben odadayken eşim çıkıp salona gitti. Birkaç dakika sonra geldi. Erhan'la ilgili sorular sormak istiyordum ama anlar diye de korkuyordum. Sabah herkes uyurken kalkıp mutfakta kahvaltılık hazırladım. Erhan uyanmış, yatağını toplamış, eşim de işe gitmek için çıkıyordu. Erhan da gidecekken ben de ona kahvaltı hazırlamıştım dedim. Eşim hemen Erhan'a sen kal, kahvaltını yap. Hem nereye gideceksin? Kimseyi tanımıyorsun. Ben bugün erken geleceğim dedi. Eşim ısrar edince Erhan da kalmak zorunda kaldı. Neyse, kahvaltıyı hazırlarken Erhan yardım etmek istedi ama izin vermedim. Mahallede düğün olduğu için kapıya gelen çocuklarla benim çocuklarım da erkenden düğün evine gitti. Biz Erhan'la ikimiz kaldık evde. Yine utangaç bir hal içindeydim. Kahvaltı yaparken kafamı hiç kaldırıp Erhan'a bakamıyordum. Çayı bitti. Hemen bardağı almak istedim ama izin vermedi. Mutfağa gidip kendi doldurdu çayını. Sonra bana günlerin nasıl geçiyor Feride dedi. Ben de evdeyim, iş güç, çocuklarımla ilgileniyorum dedim. Sonra eşimin ne kadar iyi bir insan olduğunu söyledi. Ben de biz görücü usulü evlendik dedim bir anda. İyice kafam karışmış bir haldeydim. Erhan da gülmeye başladı. O merhametli gülüşü yine ben seni anlıyorum, sen bana aşık oldun der gibiydi. Çok utanıyordum ona aşık olduğumu anlıyor diye. Birkaç dakika sustuktan sonra kaç tane çocuğu olduğunu sordum. O da evlenmek kısmet olmadı dedi. Niye diye sorunca eskiden maddi durumum iyi değildi. Nişanlım da çekti gitti dedi. İnanılmaz dedim ve sonra demek ki o seni gerçekten sevmemiş dedim. Yine gülerek galiba dedi.
Eşim gelene kadar normal sohbetler ettik. Bir hafta kaçamak bakışlar onun gülüşleriyle geçti. Eşim sabah işe gidecek, öğleden sonra gelip Erhan'ı otogara bırakacaktı. Artık gidiyordu, çok üzgündüm çünkü ona çok aşık olmuştum. Neyse, o sabah Erhan'la son kahvemizi içtikten sonra ona yol için bir şeyler hazırlamaya mutfağa giderken kapı çaldı. Bir açtım, polisler vardı. Eşim Galip için burada mı yaşıyor dediler. Evet, ben eşiyim deyince hastaneye gelmemi söylediler. Ne olduğunu sorunca yolda çıkan bir kavgada hiçbir alakası olmadığı halde eşim vurulmuştu. Erhan'la birlikte hemen hastaneye koştuk. Ama maalesef eşim ancak 3 gün yaşayabildi. Cenaze işleriyle ailem ve eşimin ailesi ilgilendi. Ama Erhan da cenaze boyunca beni yalnız bırakmadı. Eşimin ölümünü hiç beklemiyordum. Onu sevmesem de boşluğa düşmüş, yıkılmıştım. Çünkü gözümü onda açtım. Ona alışmıştım. Ev kalabalık olduğu için Erhan da yine bizde kalıyordu. Ama millet dağılınca yakışık almaz. Artık ben bir otele geçeyim ama daha buradayım dedi. Ben de lütfen gitme dedim. O yine yakışık almaz, sana laf ederler dedi. Olsun, kimse bilmez. Sen kal lütfen dedim. Tamam Feride, bu gece de kalayım, yarın sabah artık Muğla'ya dönerim dedi. Ben de tamam dedim. 5-10 dakika o oturdu, ben evin içinde dolaştım. Sonra gidip yanına oturdum. Bir cesaret gelmişti bana. Ve seni bir daha göremeyeceğimi biliyorum. O yüzden söylemekte sakınca görmüyorum dedim. Gözlerinin içine baktım ve ona aşık olduğumu söyledim. O da biliyorum dedi. Sonra ben de senin bana aşık olduğunu anladığım için bilmiyorum. Benim de içimde tuhaf duygular var. Sen de bunu bil dedi. Konuşmayı bu şekilde bitirip erkenden o salonda ben çocuklarımla uyuduk. Ve o gitti. Bir hafta hayatımın en acı dönemiydi. Ta ki beni arayıp bir ihtiyacın var mı diye soruncaya kadar. Ben de maddi anlamda yok dedim. Birkaç saniye sustuktan sonra anlıyorum dedi. Daha sonra sana mesaj yazabilir miyim diye sordu. Evet dedim. Ve biz o akşamdan sonra yazışmaya başladık. İnsanların böyle yazıştıklarını biliyordum. Ama asla tahmin bile edemezdim benim de başıma geleceğini. Çok heyecanlı, çok güzel bir duyguydu. Artık yazışıyor, görüntülü konuşuyor ve birbirimize sevdiğimizi söylüyorduk. Bu durum bir yıl sürmüştü ve bir yıl içinde defalarca gelmişti bizi görmeye. Çocuklarımla da iyi anlaşıyordu.
Bir gün Erhan bana sana bir şey söylemeliyim dedi. Eşin Galip yaşıyor olsaydı böyle bir şeyi asla yapmazdım. Ama o hayatta değil artık. Evlensek uygun olur mu dedi. Evet, ben de seninle aynı fikirdeyim. Sana aşık oldum ama asla kocamı aldatmayı düşünmemiştim. Ama artık o hayatta değil. Bence de sakıncası yok dedim. Önce ölen kocamın ailesinden izin istedim. Onlar da tabii ki evlenebilirsin. Sen bizim torunlarımızın annesi ve bizim kızımızsın. Ölene kadar dediler. Daha sonrasında ise konuyu aileme açtım. Erhan ailesiyle birlikte geldi. Tanışma faslı derken biz evlendik. Ve biz çocuklarımla birlikte Muğla'ya Erhan'ın yanına yerleştik. Erhan'ın evi kendisine ait. Zaten bir de restorantı var. Eve çok yakın. Şu an ise bir bebek bekliyorum ve çok mutluyum. Bugünlük de bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.